Evet ha, şu an yanlamayı öğreniyoruz. Geç kumun oraya abisi. Sen arabaya bakma, boş ver. O buraya gelemez.
Tam kenardan geçeyim, orada düzlük.
Tamam, sen geç oradan. Kır direksiyonu. Bas gaza, bas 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 bas. Ah yavrum. Helal. Bir daha.
Bence de.
Vur bir daha.
Samet abi yapıyor mu?
Bas. Bas ha. Helal. <laughs> Tamam, çık şimdi normal yola.
Buradan çıkayım mı?
Evet Sayın Yasin Aksoy. Şu an gördüğün gibi <laughs> küçük bir Ersin daha yetişiyor. <laughs> Ha, el salla babana. <laughs>